Ev temizliği nasıl yapılır, nereden başlanır? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Temizlik hepimizin hayatında önemli bir yere sahiptir. Nerede olursak olalım önce kendi sağlığımız, daha sonra çevremizdekilerin sağlığı açısından dikkat edilmesi ve özenilmesi gerekmektedir. Günümüzün çoğu vaktini geçirdiğimiz evlerimizde de temizliğe ekstra özen gösterilmelidir. Temizlik yapmaya başlamadan önce mutlaka iyi bir planlama yapmak çok önemlidir. Bu hem zamanı doğru kullanmamızı sağlar hem de işimizi kolaylaştırır. Temizliğe başlamadan önce ilk işimiz evimizin içindeki genel dağınıklığı toplamak olmalıdır. İş yaparken ayağımıza takılacak ve bizi yavaşlatacak şeyler, oyuncak ve vesaire mutlaka ayak altından kaldırılmalıdır. Süpürmeye başlamadan önce ilk yapmamız gereken diğer önemli şey ise süpürgemizin toz torbasını kontrol etmek olmalıdır. Eğer boşaltmadan dolu bir toz torbası ile süpürmeye kalkarsak istediğimiz verimi alamayabiliriz. Önceliğimiz her zaman daha az kirli ve tozlu olan odalardan başlamak olmalıdır. Bu hem zamanı doğru kullandırmış olur hem de en çok vakit geçirdiğimiz ve en tozlu veya kirli olarak gördüğümüz diğer odalarda bizi oyalayacak ve zorlayacak detaylara daha fazla zaman ayırmamızı sağlar. Ev temizliğinde en doğru sıralama şekli öncelikle toz alarak başlanması, ardından süpürülüp sonra da silinmesidir. Bu sıralamaya göre yaptığımızda süpürüp sildiğimiz yerlerin tekrar tozlardan kaynaklı kirlenmesi engellenmiş olur. Kullanacağımız temizlik malzemeleri de çok dikkatli seçilmelidir. Salon ve odaların yer döşemeleri için ahşap bazlı temizlik malzemeleri seçilirken mutfak ve hol için mermer bazlı temizlik malzemesi kullanılmalıdır. Hijyen için dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise tuvalet temizliği için kullandığımız aparat ve malzemeler mutlaka ayrı olmalıdır. Özellikle çocuklu ve bebekli ailelerin buna ekstra özen göstermesi sağlık açısından çok önemlidir. Temizlikte dikkat edilmesi gereken ve hayati önem taşıyan bir diğer husus ise silme işlemi bittikten sonra evin bütün pencerelerinin açılması gerekliliğidir. Bu hem sağlıklı bir havalandırma için hem de kimyasala fazla maruz kalmamak için yapılması gerekenler arasındadır. Ev temizliği yapılabiliyorsa haftalık yapılmalıdır. Bu hem toza fazla maruz kalmamak hem de hijyenik bir ortamda yaşamak için son derece önem arz eder.